Selam gönderilmiş bütün elçilere ve onlara uyan bütün güzel insanlara olsun. Hamd ve övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Rabbimiz göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi kendisinin olan, bize insana bilmediğini öğreten, yeri göğü, güneşi, denizi, okyanusları, dağları, taşları bir süre insan faydalansın. İşte kazandığı bu dünyada nasıl amel işleyeceğini, kimin daha güzel iş yapacağını görmek için insanın hizmetine veren ve verdiklerinin hepsini insana verdikleriyle ne yaptığını apaçık bir şekilde anlatacak olan alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Gerçekten hiç kimsenin Allah'ın huzuruna çıkmaması diye bir şey söz konusu asla değildir. Onun için ey insanlar gelin Rabbimizin bize indirdiğine hep beraber uyalım. Ey insanlar, onun için gelin bu bize verilen nimetin kıymetini bilelim. Ey insanlar, onun için gelin Rabbimizin emri üzere